Edirne İnşaat Sanatkarları Esnaf Odası Başkan Vekili ve Emlakçılar Odası Başkanı Yüksel Meriç, bir süredir Edirne gündemini meşgul eden kiralık ev fiyatları ile ilgili açıklamalarda bulundu. Üniversite öğrencilerinin kayıt için kente geldiğini aktaran Meriç, Edirne'de kiralanacak ev olmadığını söyledi. Meriç, ev ihtiyacı çok fakat elde mevcut ev yok. Genelde öğrenciler apartları tercih etmeye çalışıyorlar. Apartların da fiyatları yüksek olduğu için sıkıntı yaşıyorlar dedi.
Genelde öğrencilerimiz de apartları tercih etmeye çalışıyorlar. Apartların da fiyatları tabii ceplerini yaktığı için, yüksek olduğu için sıkıntı yaşıyorlar öğrenci kardeşlerimiz şu anda. Yeni kayıt birinci sınıf öğrenci genelde yurt ve apartı yabancı bir şehre geldiği için ilk etapta onu tercih ediyor ama aynı ilden komşusu veya yakınıyla beraber olursa o evi tercih edebiliyor. bir artı bir gibi, iki artı bir gibi. Yani iki veya üç kişi oldukları için onlar evi tercih edebiliyor. Bence öncelikle daha önceki demeçlerimde de verdim. E, devletimiz bize yüzde yirmi beşi dayatmayıp enflasyonu bırakmalıydı ve müteahhitlerimizin yaptığı inşaatlarda kredileri düşürmemeliydi. Ev alım satımı devam etmeliydi. Şu anda hem inşaat düşük hem de ev problemi büyük sorun yaşatılıyor. Satılıklarda yüksek olduğu için alım yok. Kiralıklarda da mevcutlar çok yüksek kira oranlarıyla kiralanıyor. bir artı bir eşyasız sekiz bin lira, dokuz bin lira civarı, eşyalı on bin ile on iki bin civarı, içerideki eşyasına göre değişiyor. iki artı bir eşyasız on üç bin lira, on beş bin lira, eşyalı olursa yirmiye kadar çıkıyor. Mutlaka da dediğim gibi daha önce de söyledim, devlet denetleme sistemini bırakmamalıydı. Bizlerin üzerinde mutlaka denetleme sistemi olarak, ama az önceki sorduğunuz soruda da kısmen de olsa vatandaşlar da maalesef kendisi ev sahibi olmasına rağmen emlakçı gibi gözüküp yani komisyonu da kiracılardan isteyip alabiliyorlar.